Hadi baykuş kız, uyan, kaç saattir uyuyorsun? Bir şeyler yapalım, oyun oynayalım birlikte. Canım çok sıkılıyor, yapacak hiçbir şey yok. Of. Hep oturuyoruz burada ya. Keşke bir tehlikeli bir şeyler çıksa da gidip birilerini kurtarsak. Of. Hey pijamaskeliler, hemen yanıma gelin. Gece ninjası, ne işin var burada? Size Romeo'yu anlatmalıyım. Çok kötü bir plan kuruyor sizi. Köpek balıklı bir suya atacakmış. Suyu hazırlıyor. Köpek balıklarını getiriyor. Hemen Romeo'yu durdurmazsanız sizi köpek balıklı suya atacak. Uyarayım dedim çünkü bu çok kötü bir plan. İyi yaptın gece ninjası. Hemen Romeo'yu durdurmalıyız. Baykuş kız çabuk uyan. Gel baykuş kız. Of kedi çocuk, ne oldu, bırak beni. Romeo çok kötü bir plan yapmış. Hemen onu durdurmalıyız baykuş kız. Anlatacak vakit yok. Hemen gitmeliyiz. Koş koş. Dur bir kedi çocuk. Kertenkele çocuğu da çağıralım madem bu kadar kötü plan. Tek başımıza durduramayız. Kertenkele çocuğu çağıracak vakit yok baykuş kız. Hemen gitmeliyiz. Romeo'yu durdurmalıyız. Yoksa bizi köpek balıklı suya atacak. Ne? Köpek balıklı su mu? Ay, köpek balığından çok korkarım. Gel kedi çocuk, hemen durdurmalıyız Romeo'yu, gel. Geçen pijama askerlerinin yaptığından dolayı artık çok sinirliyim. Bu sefer gerçekten kötü planımızı gerçekleştiriyoruz. Değil mi ay kızı? Ay kızı sen git köpek balığı bul bana. Ben de nereye su dolduracağımızı bulayım. Hadi. Romeo, köpek balığını ben nereden bulacağım? Nasıl getireceğim? Getirirsin bir şekilde, hadi yürü. Romeo, köpek balıklarının yanına gitsek. Hey, gece ninjası nerede? Olamaz, gece ninjası inşallah kötü bir şey yapmıyordur. Neyse. Hadi ay kızı sen git. Tamam Romeo, gidiyorum. Şimdi ne yapacaktım ben ya? Unuttum ne yapacağımı. Neyse birazcık dinleneyim şurada. Tamam, Romeo'yu bulduk, işte orada. Öyle duruyor, hiçbir şey yapmıyor. Ay kızı vardı yanında, az önce gitti. Ben ay kızını yakalayayım kedi çocuk, sen de Romeo'yu yakala. Ben Romeo'yu mu yakalayacağım baykuş kız? Tamam. Hemen süper kedi hızımla yakalayayım. Hazır mısın? Bir, iki, üç. Şuradan ineyim önce. Ay. Tamam. Tamam, şimdi yakalayacağım. Orada Romeo. Süper kedi hızı. Romeo kıpırdama, kıpırdama sakın. Kal böyle. Sakın kıpırdama Romeo. Kedi çocuk, beni nasıl buldun? Senin yerine gece ninjası söylemedi. Gece ninjası, senin yaptığını biliyordum. Görürsün sen. Sana çok kötü bir tuzak kuracağım. Görürsün gece ninjası. Çok sinirlendim şu anda.
Romeo, gece ninjasına karışma. Bize çok kötü bir plan yaptığını duyduk ve geldik hemen. Size bunu gece ninjası söyledi değil mi? Evet. Ay, hiç yalan söyleyemiyorum. Evet, gece ninjası söyledi. Göstereceğim o gece ninjasına. Size kurduğum planın aynısını gece ninjasına da kuracağım. Görürsünüz, beni durduramazsınız. Niyeymiş o, yakaladım bile seni, durdurdum bile. Öyle mi? Şimdi nasıl kaçtığımı izle. Hoşça kal kedi çocuk. Ay kızı kurtar beni. Hop. Olamaz, ay kızı uçarak götürdü. Baykuş kızı çağırmalıyım hemen. Baykuş kız. Süper kedi hızımla baykuş kızı bulayım hemen. Of, bu ay kızını hiçbir yerde bulamadım. Baykuş kız, hani ay kızını yakalayacaktın? Ay kızı geldi, Romeo'yu kaçırdı. Ay kızı sizin yanımız, yanınızda mıydı? Of ya, ben de arıyorum her yerde. Hiçbir yerde bulamadım. Nereden bileyim ki sizin yanınızda olduğunu? Tamam, Romeo kaçtı. Şimdi ne yapacağız? Bizi köpek balıklı suya atarsa kaçamayız artık. Haklısın kedi çocuk, hemen durdurmalıyız onları. Ben uçarak etrafa bakayım. Onları bulunca seni çağırırım. Sen burada bekle. Tamam, ben de dinleneyim burada biraz. Ben gidiyorum kedi çocuk, hoşça kal. Olamaz. Romeo Gil gece ninjasını yakalamış. Gece ninjasının bizi uyardığını duymuş olmalılar. Gece ninjasını kurtarmalıyım. Hemen uçarak gidip kurtarayım. Gece ninjası gel. Olamaz. Baykuş kız gece ninjasını kaçırdı. Neyse, bir şey olmaz. Zaten hiç sevmiyordum gece ninjasını. İyi ki gitti. Şimdi planımızı uygulayalım. Pijamaskelleri köpek balıklı suya atma planı. Romeo, bu plan çok kötü. Bence planını değiştirelim ya. Gerçekten çok kötü. Seni köpek balıklı suya atsalar hoşuna gider miydi? Ee, birazcık haklı olabilirsin. Ne yapalım o zaman, sen söyle. Bence onları yakalayıp gıdıklama krizine sokalım, böyle gıdıklansınlar. <laughs> Hmm, fena fikir değil ay kızı ama çok kötü bir fikir. Hiç beğenmedim. Neyse. En iyisi gidip eskiden yattığım bir tane yer vardı. Oraya gidip yatayım. Neresi Romeo? Sen de gel hadi. İşte burası ay kızı. Of, çok rahat ve serin. Romeo muydu o? Hey Romeo, burada ne işin var? Romeo. Hey kedi çocuk, senin burada ne işin var? Ben burada dinleniyordum, sen geldin birden yanıma. Burası benim yatağım kedi çocuk, unuttun mu? Hani siz burada beni yakalamıştınız. Aa, hatırladım, sen burada uyuyordun. Neyse, şimdi de seni yakalamış olduk. Bize tuzak kuramayacaksın. Burada bekliyorum. Bir yere kaçmana izin vermeyeceğim. Bir yere kaçtığım yok kedi çocuk. Tuzak kurmaktan vazgeçtik zaten ay kızıyla. Değil mi ay kızı? Evet Romeo. Evet kedi çocuk, biz tuzak kurmaktan vazgeçtik. Romeo'ya dedim ki çok kötü bir tuzak kurmuşsun. Değiştir planını. Başka plan da bulamadı. Onun için vazgeçtik tuzak kurmaktan size.
Oo, ne kadar da güzel. O zaman şimdi ne yapacaksınız? Ne yapacağız? Uyuyacağız çünkü yorulduk birazcık. Havada çok sıcak. Ama bu mağaranın içi serinmiş. Beni de alsanıza o mağaraya. Romeo azıcık kay. Tamam. Hey, burada ne yapıyorsunuz siz? Bir şey mi oldu? Hayır baykuş kız, uyuyoruz sadece. Plan kurmaktan, tuzak kurmaktan vazgeçmiş Romeo Gil. Hı, iyiymiş. O zaman ben de uyuyayım. <laughs> Şuna da bakın, hepsi uyuyor. Ben de uyusam mı? Yok ya, ben uyumayacağım bunlar şimdi. Beni kovarlar. Arkadaşlar herkes uyuduğuna göre bu videonun sonuna gelebiliriz artık. Bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.